Afrika'nın kurak topraklarında çok büyük bir yeraltı suyu havzası bulunduğunu söyleyen bilim insanları, kıtada yeraltı sularının yerüstü sularından 100 kat daha fazla olduğunu belirtiyor. Buna rağmen günümüzde Afrika'da 300 milyondan fazla insan temiz içme suyuna ulaşamıyor. Bu iklimde ağır yükü çekerek adım adım düşülen zaman. Gün batımına kadar süren yolculuk. Erkenden yola koyulan Hayri, saatler sonra eve ulaşır. Kahvaltı saatinde başlayan yolculuk, akşam saatlerinde son bulur. Suya giden yolda her gün gerçekleşen bu hikaye, Hayri gibi milyonlarca Afrikalının hayatının bir parçası olmaya devam ediyor.